Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda busemi, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Hani ey gözlerim bu son vedada, yolunu kaybeden yolcunun dağda, birini çağırmak için imdada, yaktığı ateşi yakmayacaktın. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde, bir alev halinde düştün elime. Hani, hani ey gözyaşım akmayacaktın.